Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda bamyanın faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Bamyanın faydaları nelerdir? Bamyanın faydaları sadece sağlıkla sınırlı olmamakla birlikte aynı zamanda cilt sağlığına da olumlu etkileriyle bilinir. Bamya, vitamin ve mineral açısından zengin bir içeriğe sahiptir. İçeriğindeki lif, protein, C vitamini, folik asit ve demir gibi sağlığa yararlı besin maddeleriyle vücut sağlığını destekler. Ayrıca düşük kalorili olması kilo kontrolüne yardımcı olur. Bu ve buna benzer birçok faydası bulunan bamya, dengeli bir beslenme programının önemli bir parçası olabilir. Hem lezzetli hem de besleyici yapısıyla sofralarda sıklıkla tercih edilen bu sebze, insan sağlığına büyük katkı sunar. Bamya nedir? Bamya, fasulyegiller ailesine ait bir sebze türüdür. Sıcak veya ılıman iklimlerde yetişir ve genellikle yaz aylarında hasat edilir. Bu bitki uzun ve sivri yapraklara sahip olup çiçekleri sarı renktedir. Bitki ılıman ve sıcak iklimleri tercih ettiği için Akdeniz, Orta Doğu ve Asya'nın bazı bölgelerinde yoğun bir şekilde yetiştirilir. Bamya, sebze olarak tüketilen yeşil uzun ve tüylü bir sebze üretir. Bu sebze içerisinde küçük beyaz tohumlar barındırır. Bamya tohumunun faydaları olduğu için taze ya da kurutulmuş olarak kullanılabilir. Çoğunlukla yemek olarak kullanılan bamya, hem besleyici hem de lezzetli bir sebzedir. Hafif bir tat ve kokuya sahiptir, bu yüzden çeşitli yemeklere kolayca eklenebilir. Besin değeri açısından zengin bir içeriktedir ve sağlık açısından da bamya, faydaları ile değerli bir sebze türüdür. Günlük beslenme düzeni içinde bamyaya yer verilerek, sağlığa çeşitli faydalarından yararlanılabilir. Bamyanın faydaları nelerdir? Bamyanın faydaları nelerdir sorusu, günlük beslenme düzeninde bamyaya yer veren kişilerin aklına takılan sorulardan bir tanesidir. Sağlığa olan çeşitli faydaları sebebiyle sıklıkla tüketilen bamyanın, içeriğinde bulunan vitamin ve minerallerin cilt sağlığından tutun da psikolojik sağlığa kadar birçok alanda faydası mevcuttur. Bamyanın faydaları nelerdir sorusuna detaylıca şu şekilde cevap verebiliriz. C ve K vitaminleri açısından zengin bir içeriğe sahiptir. Aynı zamanda, demir ve magnezyum gibi mineralleri içermesi bakımından vücut direncini artırıcı etki gösterir. İçeriğinde yüksek oranda lif bulunur. Kabızlık sorununun önüne geçerken bağırsak sağlığını iyileştirir. Böylelikle sindirim sistemini destekleyici bir görevi üstlenir. Bamya, bitkisel kaynaklı protein deposudur. Özellikle vejetaryen veya vegan beslenen bireylerin protein ihtiyacını karşılamak adına önemli bir seçenek olarak karşımıza çıkar.
Bamya, folik asit açısından zengindir. Özellikle hamilelik döneminde önemli olan folik asit annenin ve bebeğin sağlığını destekler. Bu durumda bamyanın faydaları arasındadır. Demir içeriği ile kan sağlığını destekleyerek, vücudun kırmızı kan hücrelerinin üretimine yardımcı olur ve bireylerdeki anemi riskini azaltır. Antioksidan bakımından zengin bir sebzedir. Vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltır ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Kan şekeri seviyelerini dengeleyerek diyabet riskini azaltır. Kan şekerinin ani yükselmelerinin önüne geçer ve insülin duyarlılığını artırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bunun sonucunda vücut hastalıklara ve enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale gelir. Antioksidan özellikleri sebebiyle cilt sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Ciltteki yaşlanma belirtilerini azaltır, cilt tonunu dengeler ve lekelerin görünümünü iyileştirir. Yapılan bazı araştırmalar bamyanın içeriğinde bulunan antioksidan maddelerinin kansere karşı koruyucu bir etkisi olduğunu göstermiştir. Ancak bu durum kesin değildir. Bamya çiçeğinin faydaları nelerdir? Bamya, sıklıkla sebze olarak tüketilse de, gerek tohumu gerekse çiçeği çeşitli amaçlar için tüketilir. Bamyanın faydaları olduğu kadar bamya çiçeğinin faydaları da çok fazladır. Bazı kültürlerde geleneksel tıpta kullanımına yer verilen bitkiler arasında yer alır. Genellikle Asya ve Orta Doğu mutfaklarında çiğ haliyle salatalarda kullanılan bamya çiçeği, çorbalarda da haşlanmış olarak bulunabilir. Ayrıca bamya çiçeğinden marmelat ve reçel gibi besinler de yapılır. Bamya çiçeğinin faydaları çok fazla olduğu için, günlük beslenme düzeni içinde dengeli bir şekilde yer alabilir. En az bamya kadar faydalı olan bamya çiçeği, içerisinde birçok vitamini ve minerali barındırır. Kalp sağlığına olumlu etkileri olurken, bir yandan da yüksek lif içeriğiyle sindirim sistemini düzenler ve bağışıklığı artırır. Bamyanın faydaları hakkında sıkça sorulan sorular. Günlük bamya tüketim miktarı ne kadar olmalıdır? Bamyanın faydaları vücut sağlığı için önemlidir. Bu yüzden günlük tüketim miktarına dikkat edilmesi gerekir. Bamyanın günlük tüketim miktarı bireylerin yaşına, cinsiyetine, beslenme alışkanlıklarına ve genel sağlık durumuna göre değişebilir. Ancak, sağlıklı yetişkinler için önerilen günlük sebze tüketim miktarı, 2 ila 3 su bardağıdır. Bu miktar yaklaşık 2 ila 3 porsiyon bamya tüketimi demektir. Her porsiyon yaklaşık olarak bir su bardağı kadar taze pişirilmiş bamya miktarına denk gelir. Ancak bamya gibi sindirim sistemine olumlu etkileriyle bilinen sebzelerin fazla tüketilmesi sindirim sisteminde olumsuz sonuçlara yol açabilir. Bu nedenle herkesin kendi genel sağlık durumuna göre tüketim miktarını belirlemesi vücut sağlığını korumak açısından önemlidir.
Bamyanın cilde faydaları nelerdir? Bamyanın genel sağlığa faydaları olduğu kadar cilde de faydaları yüksektir. İçeriğinde barındırdığı antioksidanlar sayesinde, cilt hücrelerinin serbest radikallerle savaşmasına destek olur ve zararlı etkilerinden korur. Bu sayede cildin yaşlanma süreci yavaşlar ve daha parlak, genç, sağlıklı bir görünüm elde edilir. Bamyanın içeriğinde bulunan vitaminler ve mineraller, cilt tonunun dengelenmesine yardımcı olur ve cilt tonu düzensizliklerini azaltır. Böylece cilt daha homojen bir görünüme kavuşur. Antioksidanlar cildi yenileyici özellikleri sayesinde lekelerin görünümünü azaltır. Düzenli olarak tüketilmesi sonucunda lekelerin belirginliğinin azaldığı gözlemlenmiştir. Bamyanın doğal nemlendirici özelliği mevcuttur. Bu sayede cildi nemlendirir ve kuruluk probleminin önüne geçer. Bu durum sonucunda cilt daha yumuşak, esnek ve sağlıklı bir görünüme kavuşur. Anti-inflamatuar özelliği ile ciltteki irritasyonları ve kızarıklıkları azaltmaya yardımcı olurken, cilt tahrişlerini yatıştırıcı etkisi de mevcuttur. Antimikrobiyal özellikleri sayesinde akne ve sivilce tedavisinde yardımcı olabilir. Bamya suyu veya bamya yaprağı çayı ciltteki inflamasyonu azaltarak akne ve sivilce oluşumunu önleyebilir. Anti-aging etkisiyle cildin elastikiyetini artırarak kırışıklıkların ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Bamya aynı zamanda doğal bir cilt temizleyici olarak da kullanılır. Ciltteki fazla yağı absorb ederek gözenekleri temizler ve cildi ferahlatmaya yardımcı olur. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.